Pearlie, parkın perisi.
Şehirdeki sihir.
Gökkuşağının altında, Jübile Park ortasında. Görülmemiş bir yolculuk, sihrin ötesine koşturduk. Periler, elfler ve goblinler. Göremezsiniz ama her yerdeler. Attığınız adıma dikkat edin. Etrafınızdalar, bunu bilin.
Pırıltılar, yıldızlar hep burada parlar. Parkın sihri.
Dingi ding.
Sihirli şehir.
Pearlie, parkın perisi.
Şehirdeki sihir. Peri tozu, değnek, kökler ve dallar. Sihirle güzelleştir.
Güzelleştir.
Sihirli şehir. Şehirdeki sihir.
Pearlie, parkın perisi.
Şehirdeki sihir.
Gül Yaprağı Pearlie.
Bir gül yaprağı keki daha Jasper.
Aa, evet.
Pearlie zaten çok fazla yedi.
Ne yapayım? Sonra egzersiz yaparım. Aa, aa. Cennet.
<laughs> Kekleri gerçekten çok seviyorum.
Evet öyle. Kimse senin gibi gül yapraklı kek yapamaz Pearlie.
Teşekkür ederim Opal. Bu benim için çok önemli.
Ha, yarasanın hassas burnu Bayan Pearlie'nin müthiş gül yaprağı keklerinin kokusunu saptamış bulunuyor hanımefendi. Harika kokuyor.
Kanat çırpmaya devam etti Yuma.
Hayır, dilimde o müthiş gül yaprağı keklerinin tadını hissetmeliyim. Ha.
Ludwig!
Leziz.
Devam et Ludwig. Bir sürü kek var.
Burada keklerin için bir ödül kazandığın yazıyor.
Evet kazandım. Peri Ülkesi Festivali'nde. Aa, keşke sürekli benimle ilgili yazı yazmayı bıraksalar. Bu beni utandırıyor.
Yeter. Yarasa gözlerin doymak bilmez midenden bile kocaman. Yakında uçamayacak kadar şişmanlayacaksın.
Sen de alır mısın Saphira?
Hayır, teşekkür ederim. En azından bazılarımız vücudumuza dikkat ediyor.
Ne?
Belki çok küçük bir parçacık.
Şey, seni mutlu edecekse Pearlie, küçük bir parça alırım. Ha, hmm. Fena değil. Biraz daha şekerli olabilirdi. Bu arada sevgili kuzen, mükemmel kek için senin reçeten nedir?
Aa, hayır, sana asla söyleyemem. Ya da başkasına. Bu gizli bir reçete.
Demek öyle. Hmm, evet Pearlie, biliyorsun ben de harika bir aşçıyım. Aslında bir kafe açmak üzereyim. Güzellik salonumu içinde.
Ee, bir kafe mi?
Evet ve bütün müşterilerime kendi keklerimi servis edeceğim. Benim keklerim.
Sizin kekleriniz mi?
Evet öyle. Benim keklerim, benim reçetem. Ludwig onlara bayılıyor. Öyle değil mi Ludwig?
Ee, şey, e,
Ve hepiniz bu özel açılış gecesine davetlisiniz. Kurdeleyi bizzat Başbakan Pakıl kesecek.
öyle mi?
Ah, ne heyecanlı Saphira. Gelmeyi çok isteriz.
Ha, şimdi eve gidip lezzetli keklerimden sürü hazırlamaya başlamalıyım. Gel Ludwig, mutfakta yardımcım olabilirsin.
Ee, mutfağı bulmanıza yardımcı mı olacağım?
<laughs> Yaşlı komik Ludwig. Her zaman şakacıdır. <laughs> Uçmaya başla seni sersem. <laughs> Oh!
Ee,
Ah, bu işe ne dersiniz bakalım? Doğrusu ailede iki kek aşçısı olduğunu bilmiyordum.
Ludwig.
Evet hanımefendi.
Hadi, o reçeteye ihtiyacım var. Pearlie gelmeden onu bulmalısın.
Aha, yarasa içgüdülerimi kullanacağım hanımefendi. Bir sis gibi süzüleceğim ve...
Oh. Aha, işte burada. Şimdi defterini çıkar, yazmaya başla. Gül yaprağı keki, beş ılık çiğ damlası, bir kırmızı gül.
Ee, bu reçeteyi çalıyoruz değil mi hanımefendi?
Paylaşıyoruz Ludwig.
Ha, ben de öyle düşünmüştüm.
Başbakan Puckle ve müşterileri muhteşem kafemde bu keklerden tattığında Pearlie'nin küçük çay toplantıları unutulmuş anılar olarak kalacak. Harika. <laughs>
Bu akşam ne giyeceksin Opal?
Hmm, en iyi botlarımı bile çıkarabilirim. Peki ya sen Jasper?
Başbakan için resmi mi giyinmek gerekir sizce?
Aa evet ve onunla tanıştığında şapkanı çıkarman gerek.
Evet tamam, ben bunu yapabilirim.
Hmm, küçük bir peri dokunuşu işine yarayabilir.
Asla olmaz. Oo.
Pearlie, çok önemli bir haberim var.
Bunu yapmayı bırakmalısın ahbap.
Kocaman kel kafalı Perimo hapishaneden kaçtı ve onu yine Jübile Park'a dönmekte olduğuna inanıyorum.
Aa hayır, buraya son geldiğinde Jasper'ın saçlarını kesmeye çalışmıştı.
Aa, sevgili elf iplerim.
Onu burada görmedik.
Gözünüzü dört açın ve görürseniz bana haber verin. Hepsi bu kadar.
Ah, kökler ve dallar. Hadi evlerimize gidip üstümüzü değiştirelim ve unutmayın, gözünüzü Mo için dört açın.
Saphira'da görüşürüz. Dikkatli ol Jasper.
Olacağım ahbap. O adam buklelerimi asla kesemez.
Hayır, hayır, hayır. Bu da iyi olmamış. Çok kuru, çok sert, çok iğrenç. Senin neyin var böyle kanatlı şapşal ha? Pearlie'nin reçetesi elinde.
Ama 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 hanımefendi, yemin ederim ki reçeteyi aynen uyguluyorum. Ee, düşünebildiğim tek şey Pearlie'nin gizli tuttuğu ekstra bir karışımı oldu.
Sana kaç kez düşünmemen gerektiğini söyledim. Buradaki tek sır senin berbat bir aşçı olduğundur. Ludwig, kovuldun!
Başarısız oldum. Ee, kepçemi veriyorum.
Ah! Peri ülkesinin başbakanı çok yakında burada olacak. Bana bir aşçı gerekiyor ve üstelik hemen gerekiyor.
Evet.
İyi günler efendim. Benim adım Manuel. Bu akşam burada çok önemli bir olay olacağını duydum da size hizmetimi sunmak için geldim. Garson, bulaşıkçı ya da kırıntı toplayıcı olarak çalışabilirim.
Hayır teşekkürler, güle güle.
Bekle. Yemek yapabilir misin?
Evet.
Kek pişirebilir misin? Çabuk, evet ya da hayır.
Ben uzun yıllar Kraliyet Sarayı'nın pastacısı olarak çalıştım hanımefendi.
Oh, harika, işe alındın. Aa, çabuk bu tahta şeyi al ve işe başla. Mutfak...
Şu tarafta.
Evet, bu çok güzel. Şimdi keklerimi yapmak için bir kraliyet pastacım var. Gel Ludwig, kanat cilasına ihtiyacım var. Başbakan Pakıl buraya geldiğine iyi görünmek zorundayım. Yeni kafem ortalığı yerinden sarsacak. <laughs>
Bayan Pearlie'yi takdim etmek isterim, Park Perisi. Bayan Opal ve Bay Jasper, elf çocuk.
Kim olduklarını biliyorum seni kuş beyinli.
Ee,
İyi akşamlar kuzen. Bu akşamki zaferime tanık olmaya geldiğin için çok memnun oldum.
Aa, Saphira, yeni kafen. Ne kadar heyecanlı. Keklerini tatmak için sabırsızlanıyoruz.
Ha, elbette. Bütün günümü karıştırarak ve eriterek ve her neyse eminim keklerim onları tadan herkesi...
Saygıdeğer Peri Ülkesi Başbakanı Pakıl'ı takdim ederim. Ve ayrıca şeyden sorumlu asistan Goblin Gobsmack, şeyden sorumlu e, bilmiyorum.
Başbakan Pakıl, yeni kafeme hoş geldiniz efendim.
Evet, çok güzel. Kalkın, dizlerinizi inciteceksiniz. Pearlie burada mı acaba? Aa, işte buradasın. Heh, muhteşem kekleri senin yaptığını duyuyorum hayatım.
Ah, elimden geleni yapıyorum efendim.
Ama sanırım benim yaptıklarımı daha çok beğeneceksiniz Ludwig. Kekler.
Tabii hanımefendi. Evet Manuel, kekler nerede onlar?
Affedersiniz bayım ama pastacılık bir sanattır ve aceleye getirilemez.
Peki o makasla ne yaptığını sorabilir miyim?
Ee...
Başbakan Pakıl kurdeleyi bununla kesecek olmalı. Onu hemen yerine koy ve kekleri bir an önce hazırla. Hadi.
Aa, affedersin şef dostum. Şapkamı koymak için askı odasını arıyorum da.
<laughs>
Yine mi içecek? Kekler nerede kaldı?
Henüz hazır olmadıklarını söylüyor hanımefendi. Anlarsınız ya, pastacılık bir sanattır.
Ha, sanatı boş ver, yiyelim artık. Sen, Manuel, pastacı çocuk, nerede benim keklerim?
Hah, bir saniye lütfen bayan.
Onları hemen hazırla, yoksa fena olur. Ver onları bana, kurdeleyi bununla keseceğiz.
Ah, kek mi istiyorsunuz bayan? <laughs> Öyleyse keklerinize kavuşacaksınız. <laughs>
Ve böylece sevgili dostlar, bu kafenin açıldığını resmen ilan ederim. Şimdi bir kek alabilir miyim acaba?
Saphira'nın kekleri karşınızda.
Aha, harika.
Hmm, hiç fena değilmiş.
Hmm.
Bu keklerde tuhaf olan bir şey var Pearlie.
Evet, sanki parlıyorlar. Aa, Jasper, belki de yemesen.
Hanımefendi.
<laughs> Sonsuza kadar yukarıda kalamazsın seni saçlı elf. Aşağı indiğinde o buklelerini kafandan çırparak sökeceğim.
Aa, aa, aa. Dur biraz. Elinde bir çırpıcı mı var?
Bu mu? Taslak kafalı peri.
Aa, uzun süre böyle olmayacak. Elfin bukleleri benim olduğumda en çok saçı olan yakışıklı ben olacağım. <laughs>
Evet, lezzetli bir şey karıştırmak ister misiniz Bay Mo?
Yardım edin!
Ah, yardım edin!
Öyle bir şeyler yap lütfen.
Ben hallederim Ludwig. Çok geçmeden hepsi de gözleme gibi incecik olacaklar.
Harika! Başardım Pearlie.
Hanımefendi.
Artık bir gül yapraklı kek alabilir miyim? Hı? Ve eğer mahsuru yoksa Pearlie'ninkilerden yemeyi tercih ederim.
Hemen geliyor Başbakan Pakıl.
Harika işti Pearlie Opal. Bu periyi hemen hapishaneye götürüyorum ve bir daha da asla oradan çıkamayacak. Aa, çok teşekkürler, bu çok hoş.
Hı, çok lezzetli kekler Pearlie. Gizli bir katkı madden olmalı, öyle değil mi?
Aa, şey efendim, madem sordunuz, aa, gizli katkı maddem... Sevgi. Her zaman sevgiyle pişiririm. Bence keklerimi bu kadar lezzetli yapan şey bu.
Sevgiymiş.
Hmm, çok leziz.
Gel uç benimle.
Vay canına, inanılmaz, bu muhteşem. Daha önce kuşları göç ederken izlememiştim.
Tropiklere yaptıkları etik yolculuklarına çıkışlarını izlemekten asla sıkılmıyorum. Orada çok daha farklı bir manzara oluyor. Palmiye ağaçları, ılık meltemler.
Aa, çok güzel.
<laughs>
Hmm, ne kadar güzel bir gün, öyle değil mi?
Ah, şu fareler. İnsanlara çok yakın yerlerde dolaşıyorlar. Hmm, gitsem iyi olacak. Sonra görüşürüz.
Güle güle Pearlie.
Hmm. Aa, aa.
Hey, insanlar çevredeyken burada olmamanız gerektiğini biliyorsunuz.
Daha, <laughs> şey, ama, Baksana, dondurma. Dondurma.
Ee, küçük insanlardan çalmıyorsunuz öyle değil mi?
Ha, biz çalmıyoruz Bayan Pearlie. Biz paylaşıyoruz. Ve o lezzetli dondurma yere düştü mü bizim sıramız demektir.
Hı hı. Ay, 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 ay.
Sizi uyarmıştım. Geri çekilin.
Ama onların bizi görmesinde sakınca yok. Yani biliyorsun ya, biz kanatlı küçük periler değiliz, öyle değil mi?
İnsanlar fareleri pek fazla sevmez. Parkta olduğunuzu bilirlerse bir daha geri gelmezler. Ve o zaman da sizin için artık olmaz. Şimdi gidin bakalım.
Aa. Bak bak, dondurma dondurma.
Hadi gel tatlım, sana yenisini alırım.
Pekala. Madem insanlar gittiler.
Önce ben varacağım.
Yaylan bakalım ahbap, onu ilk biz gördük.
Kuşları izleyince kendimi onlar gibi hissediyorum. Beni bir cennet adasına doğru süzülürken hayal etsene, ne kadar güzel.
Neden gitmiyorsun?
Uçmak için çok uzak bir yer ama oranın muhteşem olduğunu duydum. Tamamen zen.
Zen. Hmm. Sanırım oraya gitmek için bir tür uçan makineye ihtiyacım var. Vay canına. Harika. Yapacak çok önemli bir işim var. Sonra görüşürüz Fern.
Aa, tamam. Barış.
Hey!
Aa.
Hiçbir şey kalmamış Bay Filea. Hepsini silip süpürmüş.
Ama bu hiç adil değil.
Ha, bu konuda haklısın Bay Filea. Çürümüş kuşlar. Yukarıda uçup herkesin yemeğini gözlüyorlar. Ve sonra da başına ilk onlar üşüşüyor. Keşke biz de uçabilseydik.
Aa. Dostum Scrag, yukarı bak. İşte ihtiyacımız olan o. <laughs> Bir uçan makine.
Uçan fareler harika. <laughs>
<laughs> Hadi gidelim.
Ha, harika bir alet ve sadece bizim, hepsi bizim.
Harika. <laughs> Oo,
o bizim.
Hayır, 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 hayır.
ha, O bizim, tamam mı?
Şşt, bu bir insan.
Uçağım kayboldu baba.
Sonra gelir onu ararız tatlım.
Evet, demek uçağın asıl sahibi oymuş.
Hiç bulanındır sözünü duymadın mı? Ha? Artık o biz farelere ait.
Ha.
Ha, üzgünüm fare dostlarım, buraya ilk ben geldim ve gitmeye de hiç niyetim yok.
Ha, bu hiç adil değil. Eğer uçabilseydik buraya önce biz gelirdik, tamam mı?
Ah, eğer uçabilseydik uçağa ihtiyacımız olmazdı.
Gerçeklerle zihnimi karıştırmayı kes Bay Filea. Hadi gidelim.
Hmm.
Hmm.
Belki de bunu almamalıyım. Ama ben bunu almazsam fareler alacak. Ve ben onu çok daha iyi kullanacağım. <laughs> Romantik tropik cenneti. Bekle, biz geliyoruz.
Ah Jasper, uçan bir makine. Çok güzel. Aa, bu nereden geldi?
Şey bu mu? Ben bunu çalılıklarda buldum. Evet, bir çalılıkta buldum. <laughs>
Ah, tamam. Ve üstünde mi çalışıyorsun?
Bu Fern için bir sürpriz olacak. Bak, onun için bir koltuk daha koydum. Güvenlik için kemerler ekledim ve pedal gücü için bir düzenleme yaptım. Bu bebekle Fern ve ben göçmen kuşlarla birlikte uçabileceğiz. Hem de okyanusun bile ötesine doğru.
<laughs> Ah, çok romantik geliyor.
Aha, evet peki. Sence bundan hoşlanır mı?
Buna bayılacaktır. Sadece uçan makineyi biraz daha konforlu yapabilirsin ve çok daha fazla romantik.
Aha.
Mesela belki şöyle bir şey.
Harika, koltuk yastıkları.
Kalp şeklinde kurabiyeler ve kiraz sulu gazoz iki kadehle birlikte.
Atıştırma harika.
Ve bir tutam da peri tozu. Uçarken kuyruğuna biraz serpersen pembe bir bulut izi bırakır. Mesela böylece gökyüzüne onun adını yazabilirsin.
Muhteşem. Teşekkür ederim Pearlie.
Hiç sorun değil Jasper. Sonra görüşürüz.
<laughs> Ah, Fern bu yolculuğa gerçekten bayılacak. Ah, ve ona göstermeden önce bir şekerleme için zamanım var.
Aa, evet, işte orada.
Ha, evet, bizi bekliyorlar Bay Filea.
<laughs>
Ha, Bay Filea, ben uçağı uçururum. Sen de yerdeki yiyeceklere dikkat edersin.
Ne demek şimdi bu? Ben kullanmak istiyorum.
Hayır, sen dostum gözcü olacaksın.
Ee, pekala. <laughs> Oo, oldukça da rahatmış.
Gökyüzüne hükmedeceğiz Bay Filea. O kuş bozuntuları bu kez bizim kuyruğumuzu takip edecek.
Peki e, biz bunu nasıl çalıştıracağız?
Dışarı çıkıp uçağa it. Nazikçe it ve içeri atla hemen.
<laughs> İşte buradayım. Nereye gidiyoruz?
Hayır! O benim uçağım ahbap. Pearlie, uçan makinem resmen çalındı. Bir şey yapmalısın lütfen, yardım et.
Bir uçan makinen mi var?
Aa, aa, merhaba Fern. Sana bunu sonra açıklarım, olur mu?
Ama Jasper, böyle bir şeyi kim yapar?
Oh!
Ah.
Ih, şu fareler, onlar olduğunu tahmin etmeliydim. Biri yaralanmadan önce onları durdurmamız gerek.
Ve fareler peri tozunu bulmadan önce.
Ah, aman tanrım, haklısın. Fareler ve peri tozu. Ah!
Aa, şuraya bak. Bulutlarla aynı seviyedeyiz.
Neden burada olduğumuzu unutmayalım Bay Filea. Gözünü lezzetli yiyecekler için dört açmayı unutma.
Ama sevgili dostum, burada da lezzetli şeyler var. Küçük kalp şeklinde lezzetli kurabiyeler. Hmm.
Hey, biraz da bana ayır.
Hmm, bu da nedir?
Ha, bu peri tozu. Onunla biz de sihirli şeyler yapabiliriz. <laughs>
Pedal çevirmeye devam et ahbap.
Sen benim patronum değilsin.
Pedal çevir Scrag.
Bana tek bir iyi sebep göster.
Çünkü düşüyorsunuz.
O uçağı yere indirmenizi istiyorum.
Asla olmaz. Biz de artık göklerdeyiz ve ona hükmediyoruz. Ve peri tozumuz da var.
Yakaladım.
Her neyse, hala buradayız ve yere inmeye de niyetimiz yok.
Ah.
Hareket etmeyin. Nefes bile almayın.
Bayan Pearlie, bize yardım edin lütfen.
Bir daha uçmamaya söz veriyor musunuz?
Aa, evet, söz.
Biraz yardıma ihtiyacım olacak.
Elbette.
Jasper, onları salla bakalım.
Kemerlerinizi çözün bakalım.
<laughs> Bu küçük bir insanın oyuncağına benziyor.
Öyle zaten. Küçük bir kız insana ait ve onu aldım ama bütün gün bu konuda kendimi kötü hissettim.
Ama onu neden aldın ki?
Seni şaşırtmak için. Kuşlar kadar özgür olmanı istiyordum. Onlarla cennete uçabilmen için.
Hmm. Bunu benim için mi yaptın? Bu birinin benim için yaptığı en güzel ve en düşünceli şey Jasper. Ama o küçük kız insan mutlaka oyuncağını özleyecektir.
Biliyor musun? Onu yere tek parça halinde indirip geri vereceğim.
Benim için de yerin var mı?
<laughs> Elbette.
Ay. Ay.
İşte aşağıda. Bu o mu?
Baba, bu benim uçağım.
Uçağım, onu buldum.
Ah, o harika bir uçan makineydi.
Doğru şeyi yaptın Jasper. Artık auran güzel bir karmayla parıldıyor.
Aa. <laughs>
Ah, hayır, hayır, hayır. Hayır, bakmayın. Onları gözetlememeliyiz.
Oh, olamaz. <laughs>